Merhaba, yeni bir inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Netflix'in yeni filmi The Old Guard'ın incelemesiyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. The Old Guard, Amerikan yapımı aksiyon, bilim kurgu, çizgiroman uyarlaması Netflix filmidir. Evet, bundan sonra Netflix. Netflix filmidir. Filmin oyuncu kadrosuna baktığımız zaman, eğer yanlış telaffuz edersem kusura bakmayın. Charlizetheron, Kiki Layne, Matthias Schoenaerts, Marwan Kenzari, Luca Morelli, Chiwetel Ejiofor ve belki birçok kişinin Harry Potter'dan tanıyacağı Harry Potter'ın kuzenini oynayan Harry Melling ve son olarak Veronica Ngo filmde oynamaktadır. Oyuncu kadrosu bu kadar güçlüyken filmin konusuna da kısaca bir bakalım. Filmde tarih boyunca birçok olayın içinde yer almış ve günümüzde paralı asker olarak hayatlarına devam eden ölümsüzleri izlemekteyiz. Ölümsüzler yeni bir iş alırlar ve bu iş başlarına iş açar. Ölümsüzlerimiz bu başlarındaki belayı çözmek için aksiyon dolu bir maceraya başlarlar. Tam bu sırada yeni bir ölümsüzü keşfederler. Ve bir yandan da bu ölümsüzü bulunduğu Amerikan denizcilerinin arasından kurtarıp kendi aralarına dahil etmeye çalışırlar. Aksiyon dolu macera filmin sonuna kadar devam eder. Konusu kısaca böyleydi. Filme gelecek olursak son derece beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle aksiyonunu. Netflix'in yapımlarına baktığımızda son dönemlerde Extraction'la da birlikte aksiyon işlerini iyi yaptığını görüyoruz. Tabii ki bolca kötü film ve dizide yer almakta Netflix'te. Tabii bu yıl boyunca birçok projeyi üretip sunmasından kaynaklanıyor olabilir. Yani 100 tane işten 10 tanesi iyi olması gayet iyi bir rakam. %100'ünün de bu yapılan tüm projelerin de mükemmel olmasını bekleyemeyiz tabii ki de. Ama bu son dönemde bazı aksiyon filmleri gayet aksiyon açısından gayet tatmin edici oluyor. Tabii film bir çizgi roman uyarlaması. Hani çizgi romanını bilmiyorum. Biraz araştırmayı da düşünüyorum. Merak ettim aslında. Hani aradaki fark nedir ne değildir tam olarak emin değilim. Ama gayet iyi bir uyarlama olduğunu düşünüyorum. Yani Film normal bir aksiyon filmi gibi uyarlanmış ve seyirciye sunulmuş. Hatta bayağı iyi ilgi gördüğünü dünya çapında söyleyebiliriz. İlgiye baktığımız zaman tabii ki oyuncu kadrosunun da bu ilginin temelini oluşturduğunu düşünebiliriz. Filmin aksiyonu konusunda son olarak şunu söyleyebilirim ki gerçekten hem oyuncu kadrosuyla hem de aksiyonu için izlenebilir bir film olduğunu düşünüyorum. Kendi şahsi fikrim olarak. Filmimizin hikayesini inceleyecek olursak genel itibariyle aksiyonu çok iyi olsa da hikayesi biraz vasatta kaldığını söyleyebilirim. Hikaye biraz fazla klişe. Klişeliği bir kenara koyan sadece kahramanlarımızın ölümsüz olması. Bu hikayeye biraz farklı bir tat katıyor, yoksa ölümsüz paralı askerler yerine ölümsüz olmayan ölümlü paralı askerlerle de yapılabilecek bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. Ya genel olarak bir paralı asker hikayesi zaten. Ama kahramanlarımızın ölümsüz olması hikayeyi zenginleştiren bir unsur. Ama bu tabii ki de hikayenin klişe olmasını engellemiyor. Yine hikaye klişe bir hikaye. Sonunda kahramanlarımızın yaşayacağını hepimiz biliyoruz. Heyecana gerek yok. Ama yine de bu klişeyi güzel kurgulanmış bir klişe hikaye olarak göz önünde bulundurabiliriz. Sonuç olarak hiçbir şekilde gözünüze bu klişelik batmıyor. Gayet aksiyona ve oyunculuklara kendinizi kaptırıp filmi izleyebiliyorsunuz. En azından ben de öyle oldu. Eğer filmi izlemediyseniz bu klişe durum, hikayenin klişe olması sizi filmden soğutmasın, izleyebilirsiniz. İzlediyseniz bir daha izleyebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Gayet izlenebilir bir film. Şimdi gelelim asıl meseleye. Ölümsüzler. Biliyorsunuz ki yine Netflix yapımı olan Hakan Muhafız'da da Ölümsüzler fikri işlenmişti. Tabii Hakan Muhafız'da onlar kötü karakterdi. Burada asıl kahramanlarımız iyi karakterler olarak karşımıza çıkıyor. Tabii video başlığından da anlayacağınız gibi biz yapamadık, onlar yaptılar. Gerçekten güzel bir ölümsüz portresi çizdiklerini söyleyebilirim. Her ne kadar ölümsüz olsalar da yaralanabiliyorlar, acı çekebiliyorlar. Hatta bilmedikleri bir zamanda ölebiliyorlar. Tabii filmde sadece bir kişi, aralarından sadece bir kişi ölmüş olarak seyirciye anlatılıyor. Ama onun dışında yine de ölümsüz de olsalar belli bir zaman sonra ölebiliyorlar. O yüzden de güzel bir anlatım katıyor filme. Yaralanmaları ayrıca iyi oluyor. Yani filmin seyri açısından, karakter yapısı açısından gayet iyi bir seçim olduğunu söyleyebilirim. Hem çizgi romanda da muhtemelen böyle. Tam bilmiyorum. Ama filmde güzel bir yön kattığını filme söyleyebilirim. Ama şunu itiraf etmeliyim ki Hakan Muhafız'da gerçekten ölümsüzler hiç de iyi anlatılamadı. Belki karakter tasarımı iyi değildi.
Ya birçok problem vardı gördüğüm kadarıyla. Gerçi ilk fantastik iş olarak düşünürsek yine de olduğu kadar olmadığı kader diyelim. Bir de ayrı bir mesele var ki filmde baklava ve Türkler geçiyor diyelim. Bir sahnede baklava var ve birkaç sahnede de İskitlerden bahsediyorlar. İşte ana karakterimizin Türk kökenli olma ihtimali var. Pek o şekilde adı geçmiyor. Hani işte Türktür denmiyor. Ama işte baklavayı çok seviyor olması ve İskitlerin önemli bir savaşçısının kendisi olması gerçekten önemli bir referans olduğunu söyleyebilirim. Bence ana karakterimiz Andy Türk. Eğer filmi izlerseniz yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve film hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Film dışında başka fikirlerinizi ve önerilerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda okuyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.